Merhabalar, ben Dubai Can. Dubai Marina'da yerleşen nadir penthouse'ların birisindeyiz. Toplam fiyatı 33 milyon 800 bin dirhem olan, yani 9 milyon 210 bin dolardan ibaret bu penthouse gerçekten mükemmel özelliklere sahip. Hadi şimdi penthouse'u dolaşalım. 25. Katın tamamı bu penthouse'a ayrılmış ve daha asansörümüze iner inmez hemen dairemizin içerisine ilerleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada koridordaki tüm asansörler sadece bu daireye geliyor. Hemen girişte bizi geniş bir kapı karşılamakta gördüğünüz gibi ve kapının kalitesi gerçekten kendini belli ediyor. Burada hemen holümüzde çok güzel bir oturma alanı mevcut. Ve gördüğünüz gibi dairenin, yani penthouse'un salonu gerçekten çok geniş. Ya bu genişlik ve buradaki 360 derece manzara bile zaten buradaki penthouse'un değerinin neden bu denli yüksek fiyatta olduğunun en bariz göstergesi oluyor. Şimdi size öncelikle balkonu biraz göstermek istiyorum. Arkadaşımız geçsin ileri. Gerçekten ender görülen manzaralardan birisi. Çünkü Marina'da bu kanal manzarasına sahip penthouse gerçekten çok çok az buradaki binalarda ve 5 artı 1 bir penthouse bulabilmek gerçekten çok güzel bir imkan. Ben de şöyle bir bakıyorum da yani her gün bu manzarayla kahve içmek veyahut bu manzara eşliğinde arkadaşlarınızla sohbet etmek gerçekten güzel, mükemmel bir şey. Şimdi devam ediyoruz. Öncelikle sizi mutfağa götürmek istiyorum. Mutfak çok geniş alana sahip. Ortasında çok büyük bir adası var. Tezgah gerçekten çok büyük. Öncelikle buradaki dolapları göstermek istiyorum. Buradaki dolapların materyalleri dikkatimi çekti. Çünkü özel mermer taşlarından yapılmış ve burada her şey gördüğünüz şekilde teslim edilecek bu penthouse içerisindeki. O yüzden ekstra bir masraf, tasarım için ekstra bir gider söz konusu değil. Burada espresso makinesi de var. Tüm ocaklar, tüm diğer gördüğünüz ekipmanlar bu gördüğünüz şekilde teslim edilecek. Ve ben gerçekten bu şekildeki açık tonlardaki tasarımları çok seviyorum. Çünkü insanın içine ferahlık katıyor. Evet, ilerliyoruz. Şimdi dairede toplam 2 tane yarım ve 5 tane tam banyo olmak üzere 7 tane banyodan ibaret. Ve ilki burada gördüğünüz gibi her yerde kullanılan renkler birbiriyle uyumlu, açık krem renklerinde. Ve ilk olarak buradaki müştemilata geliyoruz. Buradaki müştemilat işte burada çalışan kişilerin kalabileceği bir yer. Buranın kendine özel tuvaleti de mevcut. Devam ediyoruz. Evet, holdeyiz şu an. Tüm yatak odalarını birer birer gezeceğiz. Buradaki taş da gerçekten küçük bir detay ama güzel bir detay. Benim de dikkatimi çekti. İlk yatak odasına girelim o zaman.
Evet, yatak odasında gördüğünüz gibi yatağın tasarımı bile gerçekten çok iç açıcı tasarım. Ve içeride hem gardırobumuz mevcut hem de kendi banyosu mevcut. Bu şekilde eşyalarınızı koyabileceğiniz gardırobunuz. Ve burada da balkona erişim mevcut. Şöyle göstereyim. Evet, 360 derece her yerinde balkon var bina penthouse'un. Devam ediyoruz. Gidiyoruz o zaman. Ve holldeki detaylar gerçekten çok müthiş, benim dikkatimi çekiyor. Biraz geriye gidelim kameraman arkadaşla beraber. Şuradaki aynaların tasarımı bile gerçekten ayrı bir detay ifade ediyor benim için. Eminim sizler için de öyledir. Ve ikinci yatak odasına geldik. Tabii ki de 5 tane yatak odası olduğundan dolayı bir tanesini ofis olarak değerlendirmek istemişler buradaki tasarımcı firma. Bence çok da hoş olmuş. Ben olsam zaten bu gibi penthouse'larda yaşayan insanlar için ofis olanakları da önemli. Şimdi o gördüğümüz yatak odasının banyosu da burada hemen karşısında yerleşmekte. Devam ediyoruz. Hall böyle devam ediyor ama şu an üçüncü yatak odasına girmek istiyorum. Burada bathtub yani küvet de mevcut. Burada gördüğünüz tasarım da gerçekten burada ağaçla süslenmiş yatağın kenarları. Ve buradaki ışık, yani kitap okurken veya akşam sadece loş bir ışık isterseniz o da güzel bir tasarım. Ve buradaki giyinme odası da mükemmel. Ben bunu çok sevdim. Havalandırma sistemi de her yerde mevcut. Devam ediyoruz. Şimdi ana yatak odasına geçeceğiz. Benim en sevdiğim oda komple bu penthouse'un içerisindeki. Çünkü burası çok geniş. Öncelikle bizi giyinme odası karşılıyor. Sonra hemen içerisinde en geniş yatak odamız. Kameraman arkadaşımızı şöyle almak istiyorum. Ana yatak odası gerçekten mükemmel büyüklükte ve bu denli ferah bir yatak odasının olması gerçekten bu penthouse'un neden bu şekilde değer gördüğünün en bariz göstergesi oluyor. Burada da gördüğünüz üzere zaten hep bahsediyorum. Binanın her yerinden balkonlara erişim mevcut ve bu gerçekten mükemmel bir detay. Bu arada şurada da oturup çalışabilirsiniz. Deminki ofis de ayrıca bası. Devam ediyoruz o zaman. Bu arada bina tamamen akıllı ev sistemiyle donatılmış ki bu artık Dubai'de bir gelenek haline dönüştü. Burada son yatak odamızın yani 5. yatak odamızın banyosu da mevcut. Ve 5. yatak odamız aslında şu an çok garip bir tasarımda çünkü açık, dört tarafı duvarlı değil. Böyle devam ediyoruz. Böyle holden girince direkt 5. yatak odamız bizi karşılamakta. Bu farklı bir tasarım olmuş ve daha önce ben bunu hiçbir binada, hiçbir penthouse'da görmedim. Devam ediyoruz. Şu ufak detayları da çekebilirsin Tim.
Şimdi bu yatak odası benim çok farklı gördüğüm bir dizayna sahip. Çünkü neden? Çünkü kapalı balkon var hemen yanında ve bu evde, bu penthouse'da kapalı balkonun olması gerçekten mükemmel bir detay. Çünkü bunu ne Marina'da ne de Dubai'de diğer farklı binalarda bulabilirsiniz. O yüzden bu özellik gerçekten bu penthouse'daki en önemli özellik. Hadi gelin oğlum. Orayı kesersiniz. Şimdi bu kapalı balkon hem burada barbekünüzü yapabilirsiniz. Tim, buraya gelebilirsin. Sıfır, henüz kullanılmamış. Bunu ilk kullanan kim olacak gerçekten merak ediyorum. Ve burada oturup sohbet edebilirsiniz arkadaşlarınızla. Ve bu kapalı balkon, şimdi dikkat ettiyseniz bir tur attık penthouse'un, yani dairenin içerisinde. Hemen salona, yani oturma odasına bağlı. Şimdi göstereyim şöyle. Demin ilk videoyu başlattığımız alan olan oturma odasındayız. Ve bu alan benim tabii ki de favori alanlarımdan birisi. Çünkü hem geniş hem de hemen karşımızda görebileceğimiz bar mevcut. Hemen geçeyim tezgahın arkasına. Ve burada iki tane farklı şaraplık mevcut. Burada her ikisinde de koyabilirsiniz. Isı dereceleri tabii ki de ayarlanabilir. Ve önemli bir detay benim çok hoşuma gitti. Gördüğünüz taş şeffaf bir taş, doğal taş. Ve bu şeffaflık içerisine ışık koyunca dışarıya yansıtıyor ve mükemmel bir görünüm kazandırıyor daireye. O yüzden bunun gibi özel detaylar gerçekten dairenin her yerine işlemiş durumda ve ben bu detaylara gerçekten bayıldım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk başta bahsettiğim fiyata gerçekten değer bir penthouse gezdik. Şahsen ben şu ana kadar gezdiğim tüm penthouse arasında bu en favorim oldu ve bunun nedeni ise gerçekten mükemmel manzaraya sahip olması, 360 derece yani tüm katı kapsaması ve tabii ki de buradaki özellikler, daireyi zaten gezdiniz. O yüzden bu daireye sahip olmak için benimle iletişime geçebilirsiniz. Gerçekten mükemmel bir daire ve buna benzer turları izlemek istiyorsanız da kanala abone olarak videoyu beğenebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.